Wow, süper.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Eva ile Luna Park'a geldik. Dönme dolaba bineceğiz Eva, heyecanlı mısın? Bilet alıyoruz. <laughs>
Annemin yerine gidiyor.
Ay dedenin yanına mı? Oo, bakın. Orada trambolin falan vardı. Arkadaşlar bakın Eva neye bindi. Burası bir de iki katlı biliyor musunuz? Bakın alt katında da oyuncaklar var. Birazdan dönecek bu atlar. Huhu, şimdi alttakilere bindik. Bunlar daha büyük atlar. Wow, süper. Ya Eva tüm oyuncakları tek tek deniyor şu anda. <laughs> Güzel mi anneciğim? Eva çok mutlu arkadaşlar. Burası gerçekten çok eğlenceli bir yer. Atın çok güzelmiş. Merhaba at. Eva kemerini taktı. Şimdi itfaiye arabası hareket ediyor. Oo, çok ışıklı rengarenk bir itfaiye arabası. Run and run, run and run. Wheels on a bus go round and round. Eva yangın söndürmeye gidiyor galiba arkadaşlar. Bakın. Işıklı arabasıyla yangın söndürmeye gidiyor. Evet, Eva şimdi traktöre bindi arkadaşlar. Bakın yemyeşil çok güzel bir traktör. Geziyor, havuçları toplayacak, yumurtaları toplayacak, sebzeleri toplayacak, gelecek. Anneciğim sağlıklı yiyecekler getir bana. Topla hepsini kızım. Topla anneciğim. Gel seni yakalayacağım. Gel buraya. Eva dönüyor, onu yakalayamıyorum arkadaşlar. Sürekli dönüyor. Gel. <laughs> Arkadaşlar Eva şimdi itfaiye uçağına bindi. Gel buraya. Eva'yı yakalayacağım itfaiye uçağından. Yakaladım. <laughs> Hayır, ben bineceğim ona. Bırak ona, ben bineceğim. <laughs> Eva şimdi de motora bindi. Çok hızlı kullanıyor. Arkadaşlar Eva şimdi Fred Çakmaktaş'ın arabasına bindi. Yabadabadu diyecek, ayaklarıyla araba kullanacak. Taş devrinden kalmış bir araba bu. Eva şimdi de Alaaddin'in sihirli lambasına bindi. Eva! Alaaddin bizi gezdir. Eva dile benden ne dilersen diyecek Alaaddin şimdi.
Arkadaşlar bakın, Eva geyikli bir kızağa bindi. Anneciğim, karlar içinde kızaklarla mı yolculuk yapıyorsun? <gasps> İnanmıyorum, çok güzel. Yanındaki arkadaşına sordun mu seni nereye götürüyormuş? Aa, <laughs> sarıldın mı ona tatlım? Eva ile birlikte yolculuk yapıyorlar. Atlar da Eva'yı çekiyor. Dıgıdık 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 dıgıdık. Arkadaşlar şimdi de ben buna bineceğim. Eva'nın yaşı tutmuyor. Bakar mısınız? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.